Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Ramazana özel hazırlamış olduğumuz Ramazan Günlüğü serimizin yeni videosu ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz Ramazan ve itkan üzerine olacaktır. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki dağların bile yüklenmekten çekindiği bir sorumluluğa talip olduk. Yeryüzünde Allah'ın belirlediği sınırlar içinde yaşam süreceğimize söz verdik. Kalu bela sürecinde Allahu Teala'ya böyle bir sözümüz var. Yüce Allahu Teala Bakara suresinde ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Yaptığınız her bir işi en güzel şekilde yapın. Allah işini en güzel şekilde yapanları, muhsinleri sever buyurmaktadır. Yine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam innallaha yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqinehu buyurmaktadır. Yani Allah bir kişi bir iş yapacağı zaman onu en güzel şekilde yapmasını sever, ister buyurmaktadır. Nitekim Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e imanı, İslam'ı sorduktan sonra ihsan nedir diye sormuş idi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam el ihsanu en ta'budallaha keenneke terah ve in lem tekun terahu fe innehu yerake buyurmuştu. Yani ihsan Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmesen de o seni her daim görmektedir. Bu şuurda olan bir mümin, bir Müslüman her daim ilahi mobese gözetiminde olacağının şuurunda hayatının her anına, her saniyesine çeki düzen verecektir. Ramazan'da itkan nasıl olur? İtkan bir işi en güzel şekilde yapmak ise Ramazan'ın ilk gününden son gününe, Ramazan haricinde hayatımızın, ömrümüzün tamamında bir Müslüman nasıl davranmalı? Bunun üzerinde biraz nefis muhasebesi yapmamız gerekir. Tabii ki herkes gücünün yettiğince bir şeyler yapmak durumundadır. Bu durumda kimse ifrata kaçmakla da güzel bir şey yapmış olmayacaktır. Tefrit ile, yani hiçbir şey yapmayarak da Müslümanlığının hakkını vermiş olmayacaktır. Hayatın her alanına itkanı, yaptığı her işi en güzel şekilde yapma şuurunu benimseyen bir Müslüman, Ramazan'ın ilk gününde, ilk haftasında başladığı ibadetler zincirini sonlara doğru bırakmayacaktır. Yine Ramazan'da edinmiş olduğu ibadet alışkanlığını Ramazan haricinde de terk etmeyecektir. Bu yüzden söylem olarak çok yaygın olan bir ifade vardır. Dünyası Ramazan olanın ahireti bayram olur. Bu açıdan Müslümana düşen hayatının her anında Ramazan'ın ilk gününden son gününe kadarki ibadet şuurunu Allah'ın huzurunda olduğu bilinciyle her daim sürdürebilmesidir. İhsan ve itkan dedik. Bu işi yerine getiren mümin kişi de muhsin ve mutkin olacaktır elbette. Bu durumda bir Müslüman söz gelimi bir mesire alanında bir çevre kirliliğine şahit olduğu durumda bu olayın müsebbibi olup olmadığı bir kenara bırakılacak olursa 3 kategoriden birine girecektir. Ya o çevreyi kirleten kişidir, ya bu kirlilikten şikayet eden kişidir, ya da şikayetlenmeyi bırakıp o çevreyi güzelleştiren kişi olmalıdır. İşte muhsin ve mutkin dediğimiz kişi 3. kısımda olan kişidir. Bu açıdan çevresini güzelleştirmediği sürece şikayet etmek de çözüm olmayacağından ihsan ve itkan adına bir şey ortaya koymuş olamayacaktır. Yine ihsan Her Müslümanın kendi çapında, kendi vazifesi üzere yapabileceği, gösterebileceği, yürütebileceği bir süreçtir. Örneğin amir memuru üzerinde, memur işi üzerinde, bir işçi işi üzerinde ihsan üzere olmak durumundadır. Yine öğrenci, öğrencilik süresinde, hoca hocalığı yaptığı sürece ihsan üzere olmak durumundadır. Yani işini iyi yapmak adına hiçbir fonksiyon, hiçbir görev ayrımı yapılmamalıdır. Ramazan ayıyla ihsanı ilişkilendirecek olursak, itkan üzere olan bir Müslüman her gününü Ramazan bilmelidir. Yine tabiri sıkça geçer, her geceni kadir bil. Bu açıdan Müslüman her gecesini Allah'ın mübarek bir gecesi olarak kabul eder. Her gününü Allah'ın huzurunda dünya imtihanında yaşadığı bir gün olarak kabul eder ve her gününü Ramazan'ın ilk günü gibi, her gecesini Kadir gecesini ihya eder gibi ihya etmeye gayret eder. Netice olarak bu Ramazan'ın nice hayırlara vesile olmasını ve Ramazan'ın ilk gününden itibaren aldığımız enerjiyi hayatımızın her anına yaşatmayı Yüce Rabbimden diliyorum. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.